Yıl sonu geldi çattı ve bu, çoğu şirket için vergi kelimesinin biraz can sıkıcı olduğu bir dönem demek. Ama ya öyle olmak zorunda değilse? Gelin bugün o korkulu rüyayı şirketinizin mali gücünü arttıracak akıllı bir oyuna nasıl çevirebileceğimize adım adım bakalım. Evet, pek çoğumuz yıl sonu vergi planlamasını karmaşık bir labirent gibi görüyoruz. Ama biz bugün o labirente farklı bir gözle bakacağız. Bu labirentin çıkışını, yani vergi yükünüzü lehinize çevirecek stratejik patikaları birlikte keşfedeceğiz. Amacımız ne mi? Vergiyi bir yük olmaktan çıkarıp, onu akıllıca kullandığınızda nasıl bir avantaja dönüşebileceğini göstermek. Peki, ilk durağımız neresi? Şirketinizin finansal iskeleti, yani bilançonuz. Varlıklarınız ve yükümlülükleriniz. Genellikle böyle sabit rakamlar olarak görülürler, değil mi? Ama inanın bana, o statik gibi görünen kalemlerle akıllıca oynayarak müthiş vergi avantajları yakalayabilirsiniz. Nasıl mı? Hadi ilk taktiğimize dalalım. İlk aracımızın adı Reeskont. Tamam, kulağa biraz teknik geldi biliyorum ama mantığı o kadar basit ki. Şöyle düşünün, ileri vadeli bir çekiniz var. Yani paranızı gelecekte alacaksınız. E enflasyon var, zaman geçiyor. O paranın bugünkü değeri haliyle daha az. İşte Reeskont tam da bu aradaki değer kaybını bugünden bir gider olarak kaydetmenizi sağlıyor. Ve eğer vadeli alacaklarınız borçlarınızdan fazlaysa bingo, karınız düşer, ödeyeceğiniz vergi de. Ah, o tahsil edemediğiniz alacaklar ne kadar can sıkıcı değil mi? Ama durun, o can sıkıntısını bir vergi avantajına çevirebiliriz. Burada sihirli bir tarih var, otuz bir Aralık. Eğer o tarihten önce şüpheli gördüğünüz alacak için bir dava veya icra takibi başlatırsanız, o alacağın tamamını şüpheli alacak karşılığı olarak ayırıp doğrudan gider yazabiliyorsunuz. Resmen bir kaybı vergi kalkanına dönüştürüyorsunuz. Ama unutmayın, zamanlama burada her şey demek. Şirkete yeni bir makine aldınız ya da ofisleri baştan aşağı yenilediniz. Harika. Peki bu yatırımın giderini nasıl yazacaksınız? İşte burada bir yol ayrımındasınız. Azalan bakiyeler diye bir yöntem var ki bu yöntemle yatırımınızın ilk yıllarında çok daha yüksek bir gider gösterebiliyorsunuz. E daha yüksek gider ne demek? Daha düşük kar ve tabii ki daha az vergi demek. Bu özellikle yeni yatırımların ilk yıllarında nakit akışınızı ferahlatmak için birebir. Elinizdeki eski bir makinayı veya bir binayı sattınız ve güzel bir kar elde ettiniz. Şimdi bu karın vergisini hemen ödemek zorunda mısınız? Cevap kocaman bir hayır. İşte bu üç yıl kuralı, yani yenileme fonu tam da burada devreye giriyor. Elde ettiğiniz karı bu fona alarak vergisini tam üç yıl boyunca erteleyebilirsiniz. Tek bir şartı var, o da bu parayla yeni bir yatırım yapmanız. Büyüme planı olan şirketler için bundan daha güzel bir esneklik olabilir mi?
Tamam, şimdi bilançoyu bir kenara bırakalım. Gelin biraz da işin mutfağına, yani günlük operasyonlarınıza odaklanalım. Günlük harcamalarınızın vergi açısından nasıl daha verimli hale getirilebileceğine bakalım. Çünkü bazen en büyük farkı yaratan o küçücük detaylardır. Stok yönetimi, eğer bir şeyler alıp satıyorsanız ya da üretiyorsanız işinizin tam kalbinde yer alıyor. Ve en yaygın yöntemlerden biri FIFO, yani ilk giren ilk çıkar. Kısacası depoya ilk giren mal raftan da ilk çıkar diye varsayıyoruz. Çok mantıklı, değil mi? Ama durun, bu masum görünen varsayım yıl sonunda size nasıl daha fazla vergi ödetebilir, hiç düşündünüz mü? İşte FIFO'nun tuzağı tam da burada gizli. Özellikle bizim gibi enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde FIFO yöntemi karınızı kağıt üzerinde fırlatabilir. Nasıl mı? Çok basit. Düşünsenize, aylar önce on liraya aldığınız malın maliyetini bugün yüz liraya sattığınız üründen düşüyorsunuz. Kar ne kadar görünüyor? Kocaman. E kar büyük olunca vergi de büyük oluyor. O yüzden yıl sonunda biz hangi yöntemi kullanıyoruz yahu diye bir bakmakta fayda var. Muhasebede dönemsellik diye bir ilke var. Yıl sonunda sizin en yakın arkadaşınız olabilir, ciddiyim. Mantığı çok basit. Her harcama hangi yıla aitse o yılın defterine yazılmalı. Mesela Aralık ayında bir danışmanlık hizmeti aldınız ama faturası Ocak'ta gelecek. Hiç sorun değil. O gideri mutlaka Aralık ayına tahakkuk ettirerek bu yılın gideri olarak gösterin. Böylece karınız doğru çıkar ve boşu boşuna vergi ödememiş olursunuz. Operasyonel taktiklerden şimdi bir adım geri çıkıp helikopterden bakalım mı? Şimdi daha büyük resmi, yani şirketinizin sermayesi ve yasal yapısı gibi üst düzey kararları konuşacağız. Çünkü asıl kalıcı ve uzun vadeli vergi avantajları buralarda saklı. Şimdi size çok tuhaf gelecek bir şey söyleyeceğim. Zarar eden şirketiniz aslında en değerli varlığınız olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Nasıl olur dediğinizi duyar gibiyim. Gelin nasıl olduğunu anlatayım. İşte sihir burada başlıyor. Düşünün, bir yanda kâr eden bir şirketiniz var, diğer yanda da geçmişten gelen birikmiş zararları olan başka bir şirketiniz. Bu ikisini birleştirdiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? O zararlar karlı şirketin vergisinden hop diye düşülüyor. Yani ödeyeceğiniz kurumlar vergisi yasal yollarla ciddi anlamda azalıyor. Resmen negatifi pozitife çevirme sanatı bu. Şirketinize nakit sermaye koymak. Bu sadece şirketin kasasını doldurmak demek değil. Bu size çifte vergi avantajı sağlayan harika bir hamle. Birincisi, borçlanarak büyüyen şirketlerin baş belası finansman gider kısıtlamasına takılma riskiniz azalır. İkincisi ve en güzeli, koyduğunuz bu nakit sermaye üzerinden tam beş yıl boyunca faiz indirimi hakkı kazanırsınız. Yani bir taşla iki kuş.
Şirketinizin türü ne? Şahıs mı yoksa anonim ya da limited mi? Bu seçim sizin vergi kaderinizi yazıyor desem abartmış olmam. Bakın, şahıs işletmesinde kazandıkça vergi dilimi artar, yüzde kırklara kadar yolu var. Oysa sermaye şirketlerinde kurumlar vergisi oranı sabittir. Bu ne demek? Büyüyen bir işiniz varsa doğru zamanda sermaye şirketine dönüşmek hem daha öngörülebilir hem de genellikle daha düşük bir vergi yükü anlamına gelir. Ve geldik son stratejimize. Burası adeta bir hazine sandığı. Devletin sunduğu ama çoğu zaman gözden kaçırılan özel teşvikler. Gelin bu sandığı birlikte açalım ve masada tek kuruş bırakmadığımızdan emin olalım. Şu rakama bir bakın. Artı yüzde elli. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer bir Ar-Ge ya da tasarım merkeziniz varsa devlet size inanılmaz bir jest yapıyor. Diyelim ki Ar-Ge için yüz lira harcadınız. Bu yüz lirayı zaten gider yazıyorsunuz o cepte. Ama devlet bununla kalmıyor. Bravo, sen inovasyon yapıyorsun diyor ve üstüne bir elli lira daha vergi matrahından indirim hakkı tanıyor. Müthiş bir şey. Ama durun, hazine sandığı daha bitmedi. Fırsatlar sadece Ar-Ge ile sınırlı değil. Kendinize şu soruları sorun. Benim şirketim bir teknokente mi faaliyet gösteriyor? Geçerli bir yatırım teşvik belgemiz var mı? İhracat ya da imalat yapıyor muyuz? Bu sorulardan birine bile cevabınız evet ise sizin için özel indirimler ve istisnalar olabilir. Yıl sonunda bu listeyi bir kontrol etmek, cüzdanınız için yapacağınız en iyi şey olabilir. Evet, bayağı bir konuya daldık değil mi? Şimdi gelin tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve size yıl sonu kapanışınızı yaparken kullanabileceğiniz pratik bir kontrol listesi sunalım. İşte size dört adımlık stratejik yol haritası. bir. Bilançoma baktım mı? Varlıkları, borçları optimize ettim mi? iki. Operasyonel giderlerim tam ve doğru bir şekilde kayıtlı mı? üç. Şirketimin yapısı ve sermayem bana vergi avantajı sağlıyor mu? Ve dört. O hazine sandığını açtım mı? Yani yararlanabileceğim tüm özel indirimleri kullandım mı? Bu dört sorunun cevabını veriyorsanız doğru yoldasınız demektir. Umarım bu anlattıklarımızdan sonra yıl sonu vergi planlamasına artık bir angarya olarak değil, bir fırsat olarak bakıyorsunuzdur. Şimdi top sizde. Gördüğümüz tüm bu stratejilerden hangisi sizin şirketinizin mevcut durumuna en uygun ve bu yıl en büyük etkiyi yaratma potansiyeline sahip? Bu sorunun cevabını mali müşavirinizle birlikte masaya yatırarak yeni yıla sadece finansal olarak daha sağlıklı değil, stratejik olarak çok daha güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz.